Şu ayrımı mutlak surette yapmak zorundayız. Şu anda bizim piyasada mevcut görev dağılımı İslami değil. Ne demek istedim? Kur'an öğrenilecek ben, sünnet öğrenilecek ben, Kur'an anlatılacak ben, sünnet duyurulacak ben, İslam tebliğ edilecek ben, sorgulanacak ben, hapse girecek ben, e siz, ötekiler, biz dinleyiciyiz efendim. Anlatan ayrı, dinleyen ayrı. Ya da adam diyor ki, hasbelkader ben öğretmenim, bu mesleği seçmişim, ben bu sahada hizmet veririm. Bir başkası, efendim ben hasbelkader doktorum, bu mesleği seçmişim, ben burada hizmet ederim. Bir başkası, efendim ben kunduracıyım, ben marangozum, hasbelkader bu mesleği seçmişim, ben burada hizmet veririm. Kur'an mı öğrenilecek? Hocalar öğrensin. Hadis mi anlatılacak? Hocalar anlatsın. Böyle bir ayrım İslam'da yoktur. Çünkü bakın bu hadislerinde sevgili Peygamberimiz çok açık ve net bir biçimde buyurur ki kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi. Hepiniz çobansınız ve hepiniz sürüsünden sorumludur. Hepiniz çobansınız, hepiniz güttüğünüzden sorumlusunuz. Öyleyse bir baba hanımından, çocuklarından sorumludur. Sürüsünü Allah'ın istediği biçimde doyurmakla mükelleftir. Sürüsünü Allah'ın istediği biçimde korumakla mükelleftir. Sürüsünü Allah'ın istediği biçimde cehennem ateşinden korumakla, cennete götürmekle sorumludur. Müslümanlar çoğu zaman sürüsünü doyurmayı ihmal etmez. Onun bir görev olduğunun farkındadır ama sürüsünü Müslümanca eğitmeye gelince onu birilerine havale etmeden yana tavır alırlar. Eti senin kemiği benim diye götürürler, birilerine teslim ederler. Buna hakkımız yok. Allah için söyleyin. Bir baba olarak, bir ana olarak sizin merhamet etmediğiniz çocuğunuza bir başkasının merhamet etmesini nasıl bekleyebilirsiniz? Siz eğitmek zorundasınız. Bakın Allah'ın Resulü çok açık ve net bir biçimde buyurur ki, hepiniz çobansınız ve hepiniz sürünüzden sorumlusunuz. Herkes bildiğinin alimi, bilmediğinin de talibidir. Herkes çocuklarını eğitmek için Kur'an sünnet öğrenmek zorundadır. Birilerine teslim etmeye hakkımız yoktur. Allah o çocuğu yanlışlıkla size vermedi. Yani bana vermesi gereken o çocuğu Allah yanlışlıkla size vermedi. Size bilerek verdiğine göre eğitiminden de sizi sorumlu tutuyor. O çocuklarınızın doyurulmasından da, o çocuklarınızın Müslümanca eğitilmesinden de Allah her bir Müslümanı sorumlu tutuyor. Hani önceki derslerimin birisinde okumuştum. Bir hadis vardı. Men ra'a minkum munkeran felyughayyirhu biyedihi.
Sizden her kim bir münkeri, bir günahın işlendiğini görürse onu eliyle düzeltsin. Eğer gücü yetmiyorsa diliyle anlatsın, düzeltsin. Ona da gücü yetmiyorsa kalben o kötülükle ilişkisini kessin, ona buğz etsin diyordu ya. Bakın burada hocalar demedi Peygamber aleyhisselam, alimler demedi, müftiler demedi. Ne dedi? Men, her kim ki. Öyleyse herkes emri bil maruf ve nehy anil münkerden sorumludur. Mesela diyelim ki benim evde benim kız İslam dışı bir tavır sergiledi. Benim evde benim oğlan İslam dışı bir tavır sergiledi. Ya da hanım İslam dışı bir tavır sergiledi. Ben ne yapacağım? Gelsin de birileri benim evde bu münkeri düzeltsin diye bekleyecek miyim? Hayır ya. Ben ne güne duruyorum?